Bugün ünlü köşe yazarı Hıncal Uluç'un mezarının başındayız. Kendisi yeni öldü. En fazla bir ay olmuştur yani. Kendisine selam olsun. Allah mekanını cennet etsin. Yaşarken insanlar üç artı bir dairelere ve de büsbüyük malikanelere sığmaya çalışır. Sığamaz hatta. Daha büyük evlere, daha görkemli şeylere heves ederler. Fakat bazen gideceğimiz yer şu üç metrekare bile olmayan, iki metre boyunda bile olmayan mezarlık. En son gireceğimiz yer burası. Ne kadar ünlü olursak olalım, ne kadar büyük olursak olalım. İnna inna ilahi raciun. Herkes elbet bir gün bunu tadacak. Ne kadar büyük olursak olalım. Esselamu Aleyküm.